Süper Lig'de gündem genelde dört büyüklerin etrafında dönüyor. Buna karşın 17. hafta itibariyle ligin asıl dinamo kısmı bu 7 takımın kurduğu hikayede. Çünkü kimisi Avrupa hattına tutunuyor, kimisi de sezonun kritik virajını dikkatli bir şekilde geçmeye çalışıyor. İlk olarak Göztepe ile başlayalım. Bu sezonun en net sistem takımı. Oyunun temelini savunma disiplini ve maç kontrolü üzerine kuruyor. Az hata, yüksek ciddiyet. Bu sayede üst sıra yarışında tesadüfen değil, planla kalıyor. Ligin ilk yarısını 4. sırada bitiren Göztepe Avrupa potasının içinde yer alıyor. Samsunspor daha dengeli bir yapı sunuyor. Gösterişten çok süreklilik. Maçın içinde kalmayabilen, kolay kırılmayan ve puan toplamayı rutin haline getiren bir kimlikleri var. Ligle birlikte Avrupa'yı da götürmeye çalışan Samsunspor iki kulvarda da taraftarını üzmüyor. Kocaelispor için öne çıkan şey cesaret. Yeni çıkan bir takım refleksiyle geri çekilmek yerine dengeli bir oyun kurmaya çalışıyor. Üstelik ilk yarıda Galatasaray'ı ligde mağlup eden tek takım olmaları "biz bu ligde varız" mesajının en net kanıtı. Gaziantep ise üretken fakat riskli profil. Hücumda maçın hikayesini yazabiliyorlar. Savunma güvenliği aynı ölçüde stabil değil. Bu dengeyi biraz daha toparladıkları anda üst sıralardan yukarı sıçramaları şaşırtmaz. Gençler Birliği ligde şu anda tek başkent takımı konumunda. Yeniden Süper Lig'e tutunma sürecini yaşıyor. Kırılma anlarını daha iyi yönetmeleri gerekiyor. Çünkü bu ligde asıl farkı maç yönetimi ortaya koyuyor. Çaykur Rizespor mücadele standardı yüksek, performansı dalgalı bir ekip. Enerjileri var. Bunu daha istikrarlı sonuçlara dönüştürdükleri an rahat bir nefes alırlar. Kayserispor tarafında ise tablo daha net. Beraberliklerin ağırlığı takımı yerinde saydırıyor. Buradan çıkışın anahtarı maçları koparmak ve savunmada daha az açık vermek. Aksi halde alt sıra baskısı giderek artar.